Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta farklı sunucularda Bedwars oynayacağız. Şimdi e, ilk sunucumuz şu Pick play nokta pk sunucusu. E, ben daha ekleyeceğim burası sunucuları. Şimdi hemen girelim. E, girmiştim zaten. Hey. Şimdi bakalım, aynen Bedwars var. Güzel. Pa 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 pa. Zaten Bedwars sunucularına gireceğiz. Double oynayalım ya. Hmm. Güzelmiş buralar. Hmm. Ta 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 pa pa. Allah. Turkuaz olduk lan. Gri de. Shop nerede ha? Turkuazın yünü de güzelmiş. Mesela ben direkt alacağım. Hayır! Arkadaşlar düştüm ya. Çok kötü oldu bu. Bizimki de düşmüş ya. Yok lan, düşmemiş. Helal. Oğlum korkuttun beni ya. Blok mu yetmedi? Yok lan, kırmış. Tam diamond'a gireyim bak, düşecektim. Oh oh. Enayi loot'u. Hadi kırk ol, kırk ol. Sen de sekiz ol. Şimdi göstereyim abi size yavaşça. Şimdi shop'umuz burada. Neler var? Burada bunlar var. Armor'da bunlar var. Bunlar da buradan var. Bak bu aslında beş de bunu on yapmışlar. Tamam. Tamam. Bu ne? Bunlar var da burada görmezlik yok. Bu ne lan? Bunlar ne alaka abi? Neyse ben bir demir kılıç çek. Allah belamı. Neyse gerisine blok alayım. Haha. Hayır. Gel buraya, gel buraya. Pa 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 pa. Yukarıdan geliyorsun. Ananı. Aa düştüm. Bizim bek gitti. Yokmuş ki.
Ha bir de şöyle bir şey var. Ee, CraftRise'da <clears throat> yüz yirmi yedi değil de burada altmış dört. Lan nasıl düşmez? Diğeri nerede? Diğeri de attı. Nerede? Aha. Hadi hadi üç oldu, üç oldu. Biraz da kafa karıştırıcı geliyor ya. Kanka dikkatli ol ha. Burada da zırh barımız gözükmüyor arkadaşlar, bakın. Gördünüz. Lan kılıcı attım. Biri mi var lan? Aman o gitsin. Bizim bed kırıldı güzel. Değil mi? Kırıldı okey. Hop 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 hop. Allah düşüyordum lan. Hassasiyetim çok kötü. Bir dakika ya, ben niye şöyle yapıyorum? Böyle daha mı iyi oldu? Aha! <laughs> Zak. Bence böyle daha iyi oldu ya. Sarılar gitmiş mi? Evet. Ama yatakları kırılmış. Uh. Sanırım sarı ölmüş ya. Yok. Evet ölmüş, evet. Oh, bir tane diamond'ım var. Lan. Ya normal yapayım. Böyle de çok uzak. Tam da böyle de bloklar sanki yakın gibi. Oh, fireball alacağım. Aa, zırh da çekeyim. Oh güzel. Tam yetiyormuş ya paramızda. Seni koy. Zırh kaç? iki, bu dört. Tamam yine aynı gibi. Hemen iki tane yapıp koruma basacağım. Oy üç tane çok iyi. Altı tane olsa çok iyi olur. Hem koruma hem de e, kılıç şeyi. Keskinlik. Yok bura değil. Ha. Bastım. Rengi pıllar çak. Hemen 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 hemen. Hop. Bir tane daha fireball. Çok iyi be. <laughs> Ez slime ez. <laughs> Ah! Wow. Orayı unuttum bak. Bu, o benim hep başıma gelmiştir. Aa! Git. Aa! Ya hayır ya. Şimdi arkadaşlar öldüm. O zaman diğer sunucumuza geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Diğer sunucumuz da e, hemen şuna gelelim. bir nokta on dokuz nokta dört sunucusuymuş bu da. E, şimdi hemen bu bu sunucu on sekiz kişi var lan. Sunucu olmadı mı? Ha, üç sunucu birden. Tamamdır, geldim. E, şimdi diğer sunucumuz da bu sunucu. E, Twitter nokta net sunucusu. Hemen gelelim. iki yüz doksan beş kişi var galiba. Ha, hemen kayıt olalım. Girdim. Tamam, ben niye böyleyim? Alo. Uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum. Bedwars var mı? Var. Ne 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 oyunu? Yatak yerleştirici diye olur mu? Bedwars takım. Hemen sola girelim. Çünkü sola bayağı var. Oylama sona erdi. Harita Sakura. Tamam. Başladık mı? Ha, böyle başladık lan direkt. Dur bakayım, ben bunun sunucusunu oynamayı bilmiyorum da. Dur bakalım ya, bir şeyler öğreneceğiz de çok az geliyor bu. Hemen dükkana gelelim. üç demir. Direkt blok da alacağım. Ya, basacağım ya. Bir demir mi blok? Oha. Hemen dört tane yapalım da. Pa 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 pa. Oha, çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çok tatlı bir sunucuymuş arkadaşlar. Hemen siz de girin beni. Ee, hemen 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 ne? Hemen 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 ne? Hemen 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 hemen. Oğlum ben ne diyorum? Ananı. Korktuğumda bak. Bu adam mal gibi ne yapıyor? Arkadaşlar beli nerede bunun? Beli yok ki. Ne oluyor? Mavi burada. <laughs> Öldürdüm. Birisi ortayı topluyor. Üstü. Abi bu ne ya? Böyle şey mi olur arkadaşlar? Bu ne lan? Zincir zırh. Hemen zincir zırh olacağım. Ay kalkan geldi lan. Kalkan ne alaka? Dur bakayım, çok deli bir şey oldum. Gel mavi. Mavi arkamdan geliyor. Mavini.
Dur ben direkt bir şey çekeyim de. Abi üç zümrüt ne? Lan! Yok edildi yatakım. Yatakım yok edildi yatak. Ana. Balta almış. Öldürdüm. Bir tane, bir tane yes. Oh! Ne oluyor? Abi öleceğim arkadaşlar. Aha T N T. Şu yolu patlat. Çabuk çabuk. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Ha? Aa! Biri görünmez mi lan? Burayı bakar. Bak şurada. Bak şöyle vurayım. Ha, bir dakika. Arkadaşlar bu bu şey boklu mu? Bu. Aha mavi de ben almışım onu. Aha, aha, aha. Hayır ya, öldüm. Arkadaşlar bir daha oynayacağım, bir daha oynayacağım. Aa, ölmemiş ki, kırmızı da varmış. Ben bir daha oynayacağım. Spam. Arkadaşlar ben bir daha oynamak istiyorum. Lan. Oha ben bana I P'si var. Tamam mı? Ben çıkmak istiyorum. Çıkam Aa, çıkamıyorum değil mi? O zaman şöyle bir şey yapayım hemen. Aynen. Bedwars. Let's go. Man. Hadi gel gel gel. <laughs> Ekkoy oyuna girdi Ekkoy. Parkur mu var? Hemen yapayım. Ya nereden? Nereden atlayacağım? Ha buradanmış. Allah belanı. Mal biz yanlış gidiyormuşuz ki. Değil mi? Biz yanlış gidiyoruz. Oradan oraya atlanır mı lan? Çık bakayım kınk. Ha şurada blok varmış, ben görmedim. Yav. Neyse oyun başlıyor. <laughs> İkinci oyunumuz. Hemen gel. Hayır.
Yeniden doğacağım. Çabuk. Üç tane yok. Ne oluyor? Köylü sesi çıkıyor. Benim bedim nerede bu arada? Ben bedi nerede olduğunu daha göremedim de. Bedim burada. Bunu kıramıyorum. Çabuk bir tane yes. Sörmending. Yes, sörmending. Çabuk. Gel gel gel. Gel gel Dümley gel. Aa papa. Ölmüyor. Öldürdüm. Aha. Hayır öl öl. Ölmüyor. Arkadaşlar öldürdüm. Hadi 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 hadi. Kırdım beni. <laughs> S G G slime. Anam. Çık. Lan benim bedi kıracak. Ya o beni kırsın bana ne? Ben şuradan hemen kılıcımı yükselteceğim. Lan kılıcımı. Evet, yatağım kırıldı değil mi benim? E, bu mal yatağımı kırmadı. Bekle. Bu salak yatağımı kırmadı mı ki benim? Bekle gel. Bak sana yol yaptım ben. Çıkma şöyle ya. Uf. Gel. Pa pa pa. Lan lan arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar öldü. Yatak kır. Oh tamam, mal kıramamış ki. Aa yatak. Hayır. Vuramıyorum. Abi gel aşağı in. Aha. Yes, öldürdüm. Hadi yat aşağı. Oh be sonunda. Bu ne ya? Oy ay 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 sarıya bak. Be, yeşil gitti değil mi? Abi sarıyla kaldık ya. Bir de bizim bed kırık. Ben ne yapacağım? Ben bir kendime cici cici şeyler aldım ya. Yorum ki. Ya bu nasıl Bedwars?
Oo, geldi geldi. Hayır ya, öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kanalıma açın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videomda görüşürüz. Bye bye.